Ne diyor Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Nazar gerçektir. Nazardan Allah'a sığınınız diyor. Evet, nazar günümüzde en önemli tehlikelerden biri. O zaman gözlerini kapat, burundan derin nefes alıp ver, derin nefesler. Ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Ataleon. Üzerinde nazar etkisi varsa, o enerji varsa açığa çıksın. Bedeninde değişik bölgelerde ağırlık, baskı, sıkışmışlık ve benzeri etkiler hissedebilirsin. Ataleon. En derinlere nüfuz eden aton enerjisi nazar etkisini açığa çıkarmakta. Şimdi ağızdan derin nefesler alıp ver. Derin nefesler, esneme, gözyaşı olabilir, hepsi normal. Ataleon. Ağızdan birkaç derin nefes daha alıp ver ve sonra burun nefeslerine geri dön. Altın ışık devreye giriyor. Yaradan'ın Rahman yoğunluğundan akan altın ışık tüm bedenini sarıyor. Yüce Yaradan'ın izniyle nazardan özgürleşiyorsun. Ataleon. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve bol su içeceksin. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.